Bu Kürt lafı o e, Güneydoğu'da kar olduğu için Kürt, Kürt diye kara basan ayaklardan dolayı çıkan sesten ötürü söyle ve beni son derece tatmin etmiştir bu şey. Yani yoksa e, bu bilim efendim
Hukuk fakültesinde tez olarak yayınlanmıştır bu.
tez ola zaten e, o zaman hukukçularımız e, Sayın Evren'i Fahri Doktor da ilan etmişlerdi, hatırlarsınız. Yani e, artık bu kadar bir, ama kendisi o zaman hatırlarsanız ben derslere gelemem çok yoğunum demişti. <laughs> Fahri Doktor. Ama bu bana çok inandırıcı geliyor ya. Onun için böyle bir gerçek söz konusu olmamalı bence.
Bu pek usul hakkında olmadı ama usulsüzlük hakkında oldu bence de.
Usulsüzlük hakkında.
Sayın Altan'ın e, o yalan ifadesine ben de birkaç cümle ifade, eklemek istiyorum kısaca. Gerçekten toplumumuzun ve yasakların altında yalan vardır. Çünkü bugün Türkiye'mizde ileriden beri hürriyetleri, demokrasi savunanların büyük bir kısmı yalan söylüyor. Hürriyet istediklerini, demokrasi istediklerini gerçekte başka şeye kılıf yapıyor. Bahsettikleri babalarının kitapları ve faaliyetleri on iki Eylül öncesini şöyle bir göz önüne getirdiğimiz zaman orak çekiçli nümayişlerle, orak çekiçli kitaplarla, bir başka devletin, bir başka ülkenin lehine faaliyetlerle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tehdit eder vaziyete gelmişti.
Bir dakika.
Ama görünüşte, görünüşte demokrasi istemişlerdi.
Babasına mı söylüyorsunuz? Evet.
Görünüşte hürriyetler istemişlerdi.
Evet, ben de şimdi
Bir dakika beyefendiciğim.
Evet, İşçi Partisi'nin, İşçi Partisi'nin dedikleri olsaydı bugün Türkiye yokturdu.
A- Ahmet Altan heh.
O babanızın savunduğu fikirler eğer hayata geçseydi, onun bahsettiği manada demokrasi olsaydı biz de bugün şeyden efendim Sovyetler Birliği'nden ayrılmış yeni cumhuriyetlerden birisi olacaktı.
Mutlu bir hale gelmiş olabilirdiniz. Bakın.
Binaenaleyh sizin istediğiniz demokrasi, evet, e, sizin istediğiniz demokrasi gerçek demokrasi değildir.
Ne, ne demek ya? Karşı getirdiği sözü belki.
Gerçek demokrasi değildir. Niçin e, tahammülsüz yapıyoruz? Bırakın konuşalım biraz.
Babam hakkında konuşuyorsunuz. Benim hakkında gelsin hadi dinleyeyim.
Hayır baba, ba, ba, hayır ba, babanızın kitabının babanızın kitabının yakıldığını söylediniz de onun için konuşuyorum.
E şimdi buraya geldik diye babam hakkında böyle abuk sabuk laflar söylenecek.
Babanızın kitabı niçin yakıldı?
Romanını yaktılar beyefendi.
Efendim, babanız romanını yaktılar veya kendisini tutukladı.
Romanını yaktılar. Orak çekiç falan dediğiniz öyle yazı.
Babanız kimdi? Babanız Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nde milletvekiliydi.
Ha, olsun mu bu?
İşçi Partisi'nin efendim milletvekiliydi.
Evet. Evet.
O İşçi Partisi Türkiye Cumhuriyeti'nin aleyhine çalışmaktan, Sovyetler Birliği'nin yandaşı olmaktan kapatılmıştır. Onun paralelinde yürüyen bir insandı.
O sebeplerle
Peki yani sonuç iyi mi oldu Türkiye için?
Bugün saygı duyarım.
kapatılmadı.
Sonuç iyi mi oldu?
Bölücülükten kapatılmıştır.
Babaları bilin de öyle.
Bölücülükten kapatılmıştır. Dolayısıyla
O da bölündükten sonra da ben de üyesiydim. Ne şeyler yapıyorsunuz?
ne, ne şeyler yapmayacaktınız ki? Neler yapmadınız ki?
Yani TİP'in üyesiydim ben.
On binlerce ölüye sebep oldunuz. İn, e, Türkiye'nin, evet, evet sizler sebep oldunuz.
Oho, siz Türkiye'nin tarihinden haberiniz yok.
Nerede on binlerce ölü, pardon.
Sizler sebep oldunuz. Türkiye Cumhuriyeti'ni tehdit etti sol
Babam mı yaptı bunları?
Ya baban yapmış, beraber yaptık zaten.
faaliyetler, komünistler. Niçin yani devletin getirdiği
Şimdi izin verir misiniz?
Vereceğim tabii, vereceğim.
yasakları boşalıyoruz ki?
Vereceğim. Evet.
Ali'ciğim, Ali'ciğim bir şey söyleyebilir miyim bu konuda?
<laughs> Bir dakika, alkışlayalım şunu ya.
Ne kadar değişiyor insan ya. Değil mi? on beş yılda insan ne kadar değişiyor. Benim orada saçlar simsiyahmış, şimdi bembeyaz. Zekeriya Hoca'nın bembeyazmış. <laughs>
Hayat, hayata karşı, gençliğe karşı, yeniliklere karşı, ilerlemeye karşı ne kadar azimli olduğumuzun ifadesidir.
Allah razı olsun hocam.
Evet, şimdi e, izlediğiniz belki konuşmalar tam anlaşıldı mı bilmiyorum ama e, Ahmet Altan diyordu ki ya burada ben konuşuyorum, ne alakası var Çetin Altan, o benim babam. Bir şey söyleyeceksen bana söyle, olsun o senin baban komünist diyordu. Sonra biz orada bitti zannettik, devam etti. Ahmet Kaya orada oturuyordu, bu da Kürt dedi. Ondan sonra e, o, o verdi veriştirdi. Sonra tamam dedik, bu kadar yeter. Yani herhalde insan iki yere karşı olabilir filan. E, hemen yanında görmüşsünüzdür. Akit gazetesi yazarı Sayın Yaşar Kaplan oturuyordu. Siyasi İslamcılar dedi. Oradan başladı. Herkesi duman etti ve ondan sonra televizyonların yeni starı olarak doğdu. Ve devam ediyor o günden bu yana. Ee, aynı görüşte misiniz hala diye Sırrı Sakık sormuştu. Bu görüşlerin...
<clears throat> Tabii köprünün altından çok sular geçti. İnsanlar yaşlandıkça, belli bir noktaya geldikçe kült, e, biz iki yönlü hem yaşlanıyoruz hem gençleşiyoruz.
Siz gençleştiniz ama.
Gençlikten, teknolojiden, yeni medeni gelişmelerden haz ve enerji alıyoruz. Yaşlılıktan da olgun, olgunluk alıyoruz. İkisini birleştiriyoruz. Bugün geçenlerde bir televizyon konuşmasında şunu söyledim. Edirne'de ağlayan bir ana neyse Diyarbakır'da ağlayan ana aynıdır.
Bravo, bravo.
İkisi de benim yüreğimi yakıyor dedim.
İşte böyle. Bravo, bravo.
Aynı şeyi tekrarlıyor.
Evet, yalnız saçlar değişmemiş hocam, epey değişmiş.
<laughs> Bravo.
Peki, e, iyi, değişim iyidir. Değişim iyidir. Peki, şimdi e, devam edeceğiz. E, tekrar söylüyorum, e, fazla da bekletmek istemiyoruz. Uzak bir yerde on beş yılın onur konuğunu biraz sonra açıklayacağız. Onur konuğunun onur ödülünü açıklayacağız. E, acaba kim diye soruyoruz tekrar.
Az sonra ama az sonra.
Evet, biraz sonra onu açıklayacağız. Ee, şimdi e, Sayın Hüseyin Hatemi de burada. E, Onunla ilgili de biraz sonra bir görüntüyü ekrana getireceğiz. E, her konuğumuzla ilgili görüntü hazırlamadık. E, endişe etmeyin. E, <laughs> ben nasılım diye. Mesela Toktamış Hocam hiç değişmemiş. Aynen böyle duruyordu. Zaman zaman iki kişilik koltuklarla onu misafir etmeye çalışıyorduk. Değişen bir durum yok. O Türkiye'deki bu e, rejim meselelerine aldırıyor ama kişisel rejim meseleleriyle bir ilgisi yok. Öyle görünüyor. Peki şimdi e, biz bu siyaset meydanını yaptığımız ve başladığımız yıllarda e, gerçekten de Türkiye için bir devrim olarak nitelenmişti. Bunu ben söylersem olmaz ama bir alıntıyı aktaracağım. Sonra da o siyaset meydanının ya da o sessiz devrimin hangi koşullarda gerçekleştiğini ve o günlerde televizyonların nasıl olduğunu göstermek için doksanlara gideceğiz biraz. doksanlar nasıl yıllardı diye. O doksanlardan küçücük öyle renkli birkaç kare hazırladık. Televizyonlara dair sadece, hayata değil. Ama e, şunu okumak istiyorum izninizle. E, övünmek gibi olmasın diye. E, övünmüyorum da çünkü her zaman söyledim, siyaset meydanı hiçbir zaman benim ya da bizim ya da yayınlayan kanalın programı olmadı. Ona katılan ve ona fikirleriyle, düşünceleriyle hayat veren Türklerin, Türkiye'nin, Türkiye'de yaşayan herkesin programı oldu. Ve bu dışarıda da görüldü. Türkiye'de çok şey yazıldı ama Le Monde, Fransızların ünlü saygın gazetesi bir ek, bir pazar eki yayınladı. Siyaset Meydanı e, başlığıyla. E, içinde yazılar vardı pek çok ve şöyle diyordu. E, o zamanlar e, cuma akşamları yayınlanan programdı Siyaset Meydanı. Yazı böyle. Eğer cumartesi sabahı Türkler yorgun gözüküyorlarsa bunun nedeni bir gün önce bir şeyi kutladıkları için değildir. bin dokuz yüz doksan dörtten beri televizyon izleyicileri her cuma akşamı bir özel kanalda yayınlanan tartışma programını Siyaset Meydanı'nı izlemek için televizyonlarının başında oluyorlar. Program genelde daha önce derinliğine konuşulmayan konuları dile getiriyor. Örneğin Kürt sorunu, Milli Güvenlik Kurulu, yargı sistemi ve bunun gibi. Ve sonuçta halkın içinden gelen insanlara fikirlerini özgürce ifade etme imkanı veriliyor. Sessiz bir devrim sanki. Le Monde öyle nitelemişti. O sessiz bir devrim gibiydi ama hangi yıllarda, o doksanlı yılların ekranlarına bir bakalım.
Artacağına yeni yayın döneminde de bütün iddialı yapımları geride bırakarak bir numara olmayı sürdürüyor.
Boks severler, az sonra müthiş bir maç izlemeye hazırlanın.
Pazar yirmi on beşte Süpermen üç. Olağanüstü efektleriyle güldüren, eğlendiren, her karesi ayrı bir ilgiyle izlenen bir başyapıt.
Pazartesi gündüzün karanlığı. Salı Gırgıriye'de seçim var. Çarşamba katil balina Orka. Perşembe Şabanoğlu Şaban. Cuma haşlama taşlama. Cumartesi sevimli aile tatilde. Pazar Süpermen üç.
Rusya'da Devlet Başkanı Boris Yeltsin'le siyasi rakipleri arasında on iki gündür süren gerginlik bugün şiddetli çatışmaya dönüştü. Devlet Başkanı Yeltsin Moskova'da olağanüstü hal ilan etti. Yeltsin karşıtı on beş binden fazla gösterici parlamento binası etrafındaki kuşatmayı yardı. Rusya Parlamento Başkanı Ruslan Hasbulatov olağanüstü durumu tanımadıklarını söyleyerek destekçilerini önce belediye, daha sonra televizyon binalarını ve Kremlin'i işgal etmeye çağırdı. Az sonra saklambaçta gençler birbirini sobeliyor.
Gece hayatından iyi geceler. Malatya'da güvenlik güçlerince yapılan bir operasyonda yakalanan Merdan Kod adlı P K K militanı Oktay Koç'un
Adliyede karşılaştığınız bütün sorunları bize yazın. Takipçisi olacağız.
Adliye Koridorları, adaleti arayanların programı. Bekleyin.
Ve Karşıyaka Gaziantepspor'u dört bir yeniyor.
Sayın Şengül, lig ilginç sonuçlara sahne oluyor. Bir Bursaspor, bir Karşıyaka. Gaziantepspor lige iyi başlamıştı.
Evet.
Şok bir yenilgi aldı Karşıyaka karşısında. Bu konudaki yorumunuzu alalım sizden.
Bana göre küçük takım diye bir takım yok artık ligde.
O sonra. Evet sevgili seyirciler, on beş yılın onur ödülü için biraz sonra uzak bir yere bağlanacağız. Biraz nereye bağlanacağımızın ezgisini yavaş yavaş duyalım. Ezgiyi duyalım.
Evet. Ezgi size nereye doğru gittiğimizi anlatıyor. Çanakkale'ye gidiyoruz. İki yıl önce bir program yapmıştık. Çanakkale Savaşları'nın yıl dönümünde. Başka şeyler hazırlamıştık ama onu bulacağımızı, onu göreceğimizi bilmiyorduk. Çünkü öyle birinin yaşadığından ve varlığından haberimiz yoktu. Ekranda, şu anda canlı yayında Fatma Nine. Fatma Nine, Fatma Nine yüz yaşında, yüz yaşını da aştığı söyleniyor. Bilmiyor ki beş aşağı beş yukarı diyor. yüz beş midir, doksan yedi midir, doksan sekiz midir? Ama önemli değil. Önemli olan yaşadıkları ve önemli olan anlattıkları. Fatma Nine anlattıklarıyla bizi çok şaşırtmış, çok duygulandırmıştı. Ve gerçekten de siyaset meydanının on beşinci yılında onur kürsüsüne kim çıkar diye düşündüğümüzde hepimizin aklına tartışmasız sadece Fatma Nine'nin ismi geldi. Şimdi önce ona bir merhaba diyeceğiz ama o anlattıklarını da hatırlayacağız. Fatma Nine, bizi duyuyor musun?
Duyuyor.
Duyuyorsun. İyi misin? İyi misin?
Duyuyorum. Duyuyorum yavrum. Duyuyorum.
Sağlığın iyi mi?
Sağlığım çok iyi.
Maşallah, ne güzel.
Sıhhatim yerinde.
Saatin yerinde. Biz de seni çok iyi gördük. Şimdi e, biz seni siyaset meydanında burada konuklar hepimiz heyecanla izliyoruz.
He.
E, sağlıklı olmana çok sevindik. E, seni e, gerçekten e, onurlandırmak e, bizim haddimiz değil. E, ama karınca kararınca siyaset meydanının on beş yılı adına sizi onurlandırmak ve küçücük belki ödüllendirmek istiyoruz. E, sadece manevi bir ödülle. E, kaç yaşındasınız hatırlıyor musunuz şimdi?
doksan sekiz bitirdik, doksana girdik bu sene.
<laughs>
doksan dokuza girdik.
doksan sekizi bitirdik, doksan, doksan dokuza girdik.
doksan dokuza geçen sene doksan sekiz. doksan dokuz, doksan dokuza girdik.
Ha, düzeltti o. Zannetmeyin öyle şaşırdı, o bilir.
Öyle gülmeyin hemen. Bilir Fatma Nine. doksan sekizi bitirdi, doksan dokuza girdi. yüze bir yıl kaldı. İnşallah yüzüncü yılda da birlikte olacağız sizinle. Fatma Nine kutluyoruz ama e, sizi tekrar yormayacağız. Gece çok geç oldu. Aslında biraz daha geç bağlanacaktık ama e, arkadaşlarım, yanınızdaki arkadaşımız Uras Benlioğlu beni uyardı. Fatma Nine e, gecenin bir saatinden sonra kalması güçleşir diye. E, onun için yeniden e, o eski günleri anlattırmak yerine o programda hepimizi çok ama çok etkileyen e, o inanılmaz görüntülere bir gidelim isteyelim. E, istiyoruz. Onları birlikte izleyeceğiz. Sonra siz de yine öyle birkaç cümlemiz olacak. Yaşınızla ilgili değil, merak etmeyin. Evet, Fatma Nine'nin işte Çanakkale'den, işte o günlerden, o işte o destansı yaşananlardan, o acılardan, o öfkelerden, o isyandan hatırladıkları ve bize aktardıkları, bizimle paylaştıkları işte o ölümsüz anılar.
Bu akşam ne oldu, ne gitti? Bir de baktık köy boşalmış. Hiç kimse kalmamış. Sağlamı savaşa giriyor ezan geçtikten sonra. Devam ediyor yolla gayır gayır asker.
Ezanda ara mı veriyorlar?
Efendim?
Ezandan sonra mı gidiyor savaşmaya tekrar? Ara mı veriyorlar?
Evet. E,